Tirat Gecesi. Kadıköy Tiyatro Oyuncuları Topluluğu. Haldun Marlalı. Tam adı Haldun Haluk Marlalı. Tiyatro oyuncusu, rejisörü ve yazarı olan sanatçı on dört Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda İstanbul'da doğdu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz elli yılında devlet tiyatrolarında stajyer olarak göreve başladı. bin dokuz yüz elli bir yılında sanatçı kadrosu alan Marlalı, devlet tiyatrolarında rejisörlük, Ankara Devlet Konservatuarı'nda da öğretmenlik yaptı. Buzlar Çözülmeden Şeref bin dokuz yüz altmış dört, Faust, Müfettiş, Bir Komiser Geldi, Kara Boncuk gibi birçok oyunda rol alan Marlalı, Gül Kız, Leylek Sultan, Aşk ve Barış, Amerikan Rüyası gibi birçok tiyatro oyunu yönetmenliği yapmıştır. Leylek Sultan, Deli İbrahim adında iki tiyatro oyunu, Masal adında bir şiir kitabı yazmış olan sanatçı, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Mimik Rol Araştırmaları ve Temel Tiyatro Bilgisi, bin dokuz yüz doksanda Oyuncu Dediğin adlı tiyatro araştırmaları ve eğitimi üzerine iki kitap yazmıştır. Birçok uyarlama ve çeviri yapmış olan sanatçı bin dokuz yüz seksen dört yılında Devlet Tiyatroları Şeref Belgesi almıştır. bin dokuz yüz doksan birde yaş haddinden İzmir Devlet Tiyatrosu'nda emekliye ayrılmıştır. Türkiye Yazarlar Sendikası üyesi olan Marlalı yedi Şubat iki bin on dörtte hayata veda etmiştir. Şimdi sizlere yazarın Deli İbrahim isimli tiyatro oyunundan İbrahim isimli karakterinin bir tiradını seslendireceğim. <laughs> Ya ne yapayım Mercan? Gülüp oynayayım mı? Keyfimden sazlar mı çalayım? Karındaşımın beni boğduracağı günü beklerken boynuma zilleri mi takayım? Susuyorsun. Ya söyleyecek söz yok çünkü. Doğru konuşuyorum değil mi?
Aması maması yok. Beni oyalamak, beni üzmemek için yine bin dereden su getirme. Ben sonumun ne olacağını biliyorum. Öbür karındaşlarım gibi bir gün beni de alıp götürecekler. Ne ödüğü belirsiz bir baldırı çıplak gelecek. Koskoca bir hanedanın şehzadesini, hünkârını, karındaşını alıp götürecek ve boğacak. Boğacaklar beni. Boğacaklar. Karındaşlarım gibi. O suçsuz, o günahsız çocuklar gibi. Yıllardır zindanımda korku içinde yaşıyorum. Bu küf kokan hücrede beni oyalayan biricik eğlencem. Hünkâr kardeşimin de kabul ettiği tek isteğim. Şu boynu bükük papatyalar. Kırlarda, bayırlarda hoyrat ayaklarını çiğnedi. Kadrini kimsenin bilmediği bu basit çiçekler benim baş tacım. <laughs> Karındaşlarımla bu hücreye ilk kapatıldığım sıralarda çocuk gönlümüzü papatya fallarıyla avuturduk. Yıllar geçtikçe papatyalar bir ölüm habercisi oldu bizim için. Ama önceleri İbrahim, Kasım, Bayezid, Bayezid, İbrahim, Kasım, sonraları İbrahim, Kasım, Kasım, İbrahim derken bugün yalnız İbrahim kaldı. Karındaşlarımın ölüme nasıl gittiklerini gördüm. Çocuk yaşlarda ölüme giden o zavallıların çığlıklarını, hıçkırıklarını duydum. O rengi uçmuş yüzleri günlerce, aylarca, yıllarca gözlerimin önünden gitmedi. <laughs> O insanların yüreğini dağlayan hıçkırıkları hala duyuyorum. Bu sesler! <laughs> Bu sesler! Günlerimi bana zehir eden, düşlerimde beni uykularımdan eden, ah bu sesler! Günlerim ölümü beklemekle geçti. Düşlerimde hep bir celladın yağlı ilmi boynuma dolandı.
Tirat Gecesi.